Reyhani Yayınları Seyda Muhammed Konyevi Hazretlerinin İbretli Kıssalar eserinden Anne ve Baba Hakkı. Abdullah bin Ebi Evfa'dan şöyle rivayet edilmiştir. Alkame isminde bir sahabe hastalandı. Hastalığı ağırlaşınca hanımı Resulullah sallallahu aleyhi ve selleme haber göndererek kocam sekerata düştü dedi. Hazreti Peygamber sallallahu aleyhi ve sellem Hazreti Bilal, Hazreti Ali ve Hazreti Selman'a gidin, Alkame'nin durumuna bakın buyurdu. Alkame'nin evine gittiler. Sekerat halinde idi. Ona La ilahe illallah kelime-i tevhidini telkin ettiler. Fakat Alkame söyleyemedi. Bunun üzerine Hazreti Bilal'i Hazreti Peygamber sallallahu aleyhi ve selleme gönderdiler. Hazreti Peygamber sallallahu aleyhi ve sellem Alkame'nin babası ve anası var mı diye sordu. Babası vefat etti fakat bir ihtiyar anası var dediler. Hazreti Peygamber sallallahu aleyhi ve sellem Hazreti Bilal'e ya Bilal, Alkame'nin annesinin yanına git ve şöyle de: eğer gelebilirsen Peygamber seni yanına istiyor. Eğer gelemez isen o senin yanına gelmek istiyor. Kadın, ben Hazreti Peygamber sallallahu aleyhi ve sellemin yanına gelirim diyerek huzuruna geldi. Selam verdi, oturdu. Hazreti Peygamber sallallahu aleyhi ve sellem kadına, bana doğruyu söyle, Alkame'nin hali nedir diye sordu. Kadın, Alkame'nin salih amellerini saydı. Hazreti Peygamber sallallahu aleyhi ve sellem, oğlunla senin aran nasıldı diye sordu. Kadın, ya Resulallah, ben ondan razı değilim. Çünkü o karısının sözünü tutup benim sözümü tutmuyordu dedi. Bunun üzerine Hazreti Peygamber sallallahu aleyhi ve sellem, annesinin gazabı onun kelime-i tevhid getirmesine engel oluyor dedi ve Hazreti Bilal'e dönerek, ya Bilal, odun toplayın ve ateş yakın. Alkame'yi ben yakacağım dedi. Kadın, ya Resulallah, onu benim gözlerimin önünde mi yakacaksın? Ben buna nasıl dayanırım dedi. Hazreti Peygamber sallallahu aleyhi ve sellem, ey kadın, Allah'ın ateşi daha şiddetlidir. Eğer oğlunun rahat etmesini istiyorsan ona haklarını helal et ve ondan razı ol dedi. Bunun üzerine kadın, ya Resulallah, sen şahit ol. Ben bütün haklarımı Alkame'ye helal ettim ve ondan razı oldum dedi. Hazreti Peygamber sallallahu aleyhi ve sellem, ya Bilal, Gidin, Alkame'ye bakın buyurdu. Baktılar ki Alkame kelime-i tevhid getiriyor. Alkame'yi defnettikten sonra Hazreti Peygamber sallallahu aleyhi ve sellem şöyle buyurdu. Kim ki karısının sözünü annesinin sözünden üstün tutarsa Allah ona gazap eder. Dersler ve ibretler. Anne ve baba hakkının bizim dinimizde çok büyük bir yeri vardır. İnsan anne ve babasına şefkat, merhamet ve muhabbet nazarıyla bakmalıdır. Onların hizmetini kendi eliyle yapmalı, başkasına bırakmamalıdır. Ana ve babaya karşı gelmek çok çirkin bir şeydir. Şunu çok iyi bilmek lazımdır ki insan anne ve babasının hakkını gözetmez, onlara iyilikle muamele edip rızalarını almazsa kendisini büyük bir tehlikeye atmış olur. Ana ve babasının rızasını alan kimse Allahu Zülcelal'i razı etmiş olur. Ana ve babasını küstüren kimse Allahu Zülcelal'i küstürmüş olur. Onun için onların hakkını almak, gönüllerini hoş tutmak ve daima onlara iyilikle muamele edip rızalarını kazanmak için gayret göstermek lazımdır. Nitekim Allahu Zülcelal ayeti kerimede şöyle buyurmuştur. Rabbin kesin olarak şunları emretti. Ancak kendisine ibadet edin. Anne ve babaya iyilik edin. Onlardan biri veya her ikisi senin yanında yaşlanırsa sakın onlara öf bile deme ve onları azarlama. İkisine de tatlı ve güzel söz söyle. İkisine de acıyarak tevazu kanatlarını indir ve şöyle de: Ey Rabbim, onların beni küçükken terbiye edip yetiştirdikleri gibi sen de kendilerine merhamet et. Demek ki evlat hem anne ve baba sağken onların haklarını gözetmeli, hem de öldükten sonra onların affedilmeleri için dua edip kabirlerini ziyaret etmelidir.